Ee, aslında Necla'nın gelemediğini sevindim. Ama seni tanıdığıma daha çok sevindim. Ben de. Bundan sonra da görüşeceğiz değil mi? Peki Necla ne olacak? Necla. Hı. Ben öyle birini tanımıyorum artık. <gülüyor> Affedersin. <gülüyor> Alo. Hangi cehennemdesin sen? Yoldayım geliyorum. Ay Allah ben unuttum onları. Sen bugünlerde pek bir unutkan oldun bakıyorum. Ya evet. Sen benimle alay mı ediyorsun? Hemen kuru temizlemeden elbiseni alıp buraya geliyorsun. Hemen. Tamam e, yarım saat sonra oradayım. 15 dakika sonra. Ne oldu? E, sekreterim. İsviçre'den bir grup gelecekti de ben unutmuşum adamları. Şirkette bekliyorlarmış. Ben kusura bakma. Ee, ama söz bunu telafi edeceğiz. <laughs> ee, bakar mısınız hesap lütfen. Sürpriz. Eve gideceğim indir beni. Gidersin. acele ne? İndir dedim. Aa! Yavaş ne olur. Ne o korktun mu? Lütfen yavaş. Korkuyorum. Fikret. Evet. Komitinde param vardı. Ne oldu kızım? Ne parası baba? Taksitler için ayırdığım para. Ödemeye gidecektim bugün. Bilmiyorum. Ben harcadım onu. Harcadın mı? Kızlara üst baş lazımdı. Sen beni delirtecek misin hanım? Taksit parasını nasıl çula çapata verirsin? Ne yapayım? Genç kız onlar. Milletin çocukları bir giydiklerini bir daha giymiyorlar. Onlar da görüp istiyorlar tabii. Hay Allah'ım. Allah Kızlar nerede? Bilmiyorum. Kızlar Sedef'e gittiler. Benim niye haberim yok? Artık beni sayan kimse kalmadı mı bu evde? Ha? Artık yalan söylemeye de mi başladın? Hayriye! Ah, ah. Yeter dur artık! İtiraf et, korkuyorsun. Evet, korkuyorum. İndir beni. Süper bir yere götüreceğim seni. Acayip eğleneceğiz. Gördüğüne inanamayacaksın. Amca! Yürü! Gel benimle! Ölmüş! Yürü! Bu adam ölmüş! Yürü! Hadi! Yürü! Koş! Korkma! Hadi bin, hadi. Aman Allah'ım adam ölmüş. Hey, Durun! hey, ne yapıyorsunuz adam öldürdünüz utanmazlar. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.